Merhabalar arkadaşlar, Yayın Denizi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda TYT Dil Bilgisi Soru Bankası'nın 2. bölüm 8. testinin sorularını birlikte çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzdan başlıyoruz. Bu dizelerdeki altı çizili kelimelerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir? Bakalım. Kimi insan derbeder. Arkadaşlar, kimi sözcüğü insan sözcüğüyle birlikte kullanılmış ve insan sözcüğünün anlamını etkilemiş. Hangi insan diye soruyorum, kimi diye cevap veriyor. Buradan emin oluyorum ki insan sözcüğünün anlamını etkilemiş. Hangi insan olduğu tam olarak belli olmadığı için belgisiz. Ama isimden önce kullanılıp anlamını etkilediği için de sıfat olması gerekiyor. Arkadaşlar, belgisiz sıfat olan tek seçenek dikkat ederseniz arkadaşlar B'de var. Diğerini kontrol edelim. Kimisi taban teper. Buradaki kimisi sözcüğü de ismin yerine kullanılmış ve tam olarak belli değil. O zaman buradaki de belgisiz zamirdir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B olacaktır. Evet, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde bu dizidekileriyle aynı türde bir zamir kullanılmıştır? Kum birikmiş derede, vefasız yar nerede? Geçersin belki dedim, bekledim pencerede. Arkadaşlar, nerede sözcüğü? Hemen cevap verelim. Soru anlamı olan bir sözcük değil mi? Neredeye cevap verelim? Burada diyelim. Verdiğimiz cevap arkadaşlar zamir olur mu? Evet. O zaman soruyu soran sözcük zamiri buldurduğuna göre soru zamiridir. Şu andan itibaren sorumuz aşağıdakilerin hangisinde soru zamiri vardır'a dönüştü? Soru anlamı sağlayan kelime ve eklerin altını çizelim. A'da arkadaşlar mısın var. B'de yine m var. C'de soru anlamı yok. D'de düşündüğün mü var? Bir de ne sözcüğü var. Şimdi bunları kontrol edelim. E'de soru anlamı yok. Sanır mısın bu ruhsuz karanlıklar? Evet veya hayır diyebileceğin için zaten mı mi soru edatı. Burada da mı mi soru edatı arkadaşlar. Düşündün mü derken de soru edatı. Ama şu sözcüğe dikkat edin. Gecelerde ne var? Diyelim ki gecelerde huzur var. Ya da ürperten dediği için olumsuz bir şey diyelim. Gecelerde korku var. Verdiğimiz cevap isim veya zamirse bize isim veya zamiri bulduran soru sözcüğü de soru zamiridir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D'dir.
Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım arkadaşlar. A ne diyor? Adlaşmış sıfat. Aramaya başlayalım. Yabancı insan diyebiliriz değil mi? İnsan sözcüğü düşmüş. Dolayısıyla yabancı adlaşmış sıfat olmuş diyebiliriz. B'de ne arıyoruz? Belgisiz zamir. Arkadaşlar dikkatle bakalım. Şuradaki hepsi kelimeleri belgisiz zamirdir. Gönderelim. C'de ne arıyoruz? Arkadaşlar ilgi zamiri. İlgi zamiri için arayacağımız şey arkadaşlar imki, imki. Dikkat edin, bunun olmadığını göreceğiz. Soru zamiri arayalım arkadaşlar. Burada ne kelimesi? Gurbet o kadar acı ki ne varsa içimde diyelim arkadaşlar, ne olsun? Mutluluk olsun. Dolayısıyla arkadaşlar verdiğimiz cevap isim olduğuna göre ismi soran kelimede ismin yerine kullanılan soru kelimesi zamirdir. Buna da ulaşırız. Kişi zamiri arkadaşlar ben, bana, bunu da bulduk ve gönderdik. İnki, imki kalıbı olmadığı için cevabımız C'dir arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisindeki alt çizili sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar belirsizlik bildiren sözcükler isimle birlikte kullanılırsa ve ismin anlamını etkilerse belgisiz sıfat, ismin yerine kullanılırsa belgisiz zamir. Evet, bu sorumuz bu kazanımı ölçüyor. Bakalım, insan bazı günler dediği için arkadaşlar isimle birlikte kullanılmış, hangi günler? Bazı günler ve ismin anlamını etkilemiş, dolayısıyla belgisiz sıfat. B'ye bakalım. Bahçede oynayan çocuklardan biri. Arkadaşlar dikkat edin. Çocuklardan biri. Burada dan eki arkadaşlar kimi zaman tamlayan eki görevinde kullanılır. Buradaki görevi de tamlayan eki, çocukların biri diyebiliriz. İsim tamlaması olduğu için isim tamlamaları da isimlerden oluşacağına göre isim görevli sözcüğümüz bir sözcüğü belgisiz zamirdir arkadaşlar. Bu zamir. Diğerlerine bakalım. Hiçbir zaman derken isimle birlikte kullanıldığı için sıfat. Bir kıyı kasabası derken kıyı kasabası isim tamlaması, bir sözcüğü isim tamlamasının sıfatı olduğu için sıfat. Birkaç gün derken arkadaşlar gün isminin sıfatı olduğu için birkaç sözcüğü, E'de sıfat, D'de sıfat, C'de sıfat, A'da sıfat, farklı olan zamir olarak kullanıldığı yer B'dir arkadaşlar. Cevabımız doğal olarak B. Evet arkadaşlar, 5. sorumuza devam edelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde sözcük halinde zamir kullanılmamıştır? Bulduklarımızı gönderelim arkadaşlar. A'da ne var? Ben var, sen var. A'yı gönderelim o zaman. B'de ne var? Yer bildiren arkadaşlar. Orada sözcüğü var. B'yi gönderelim. C'de ne var arkadaşlar? Birbirinden, birbiri sözcüğü, belgisiz zamir. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölümde arkadaşlar bunu sıfat gibi düşünmeyin. Biri Biri, biri. Aslında hece kalıbına uydurmak için buradaki iyelik ekleri düşürülmüş. Dolayısıyla aslında belgisiz zamir ama bizim için şu da yeterli. Burada da sözcük halinde zamirimiz var. Ne ağlayıp derken arkadaşlar yine sözcük halinde soru zamiri. Burada derken arkadaşlar yer bildiren yine işaret zamirimiz. Sözcük halinde zamirler var. E'deki o zaman sözcüğündeki o'ya takılmış olabilirsiniz. O sözcüğü isimle birlikte kullanıldığı için arkadaşlar zamir değildir, sıfattır. Dolayısıyla burada arkadaşlar sözcük halinde zamir yoktur. Cevabımız E'dir. Evet, 6. sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bir adın yerine kullanılmış sözcük yoktur? Yani zamir yoktur diyor arkadaşlar. Bulduklarımızı gönderelim. A'da ne var zamir olarak? Bende var. B'de ne var? Nereye? Soru zamiri var. C'de ne var arkadaşlar? Ona var. D'de ne var arkadaşlar? D'de tuzak var. Dikkat edin. Bu merdiven derken merdiven isim. Arkadaşlar hangi merdiven? Bu merdiven. Bu merdivendeki bu da sıfat. Dolayısıyla burada zamir yok, sıfat var. Cevabımız bu olacak. Evet, E'de ne var zamir olarak? Beni, kişi zamiri var. Dolayısıyla cevabımız D'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 7. sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı türde bir zamire yer verilmiştir? Arkadaşlar burada dikkatli olalım. Yani belgisiz zamir, belgisiz sıfat çoğunlukla karıştırılıyor. Sorulardaki detaylarda bunların arasına gizli dikkat edelim. A'da ne var? Kimse sözcüğü var zamir olarak arkadaşlar. Yani nedir? Belgisiz zamirdir. Yazalım. Belgisiz zamir. Bakın böyle işler var. Buradaki böyle işler işte arkadaşlar nedir? Sıfattır. Çünkü isimden önce kullanılmış. Onun için görmeyeceksin, karıştırma. Çünkü soru bizde farklı türde bir zamir arıyoruz. Sadece zamire odaklan. Sınav saati yaklaştıkça hepimizde farklı bir heyecan. İnsan isminin yerine kullanılmış arkadaşlar ama tam olarak kimler olduğu belli değil. Hepimiz sözcüğü yine nedir? Belgisiz zamirdir arkadaşlar. Devam edelim, C'ye bakalım. Bu hafta sonu bazı, dikkat edin yine tuzak var. Bazı arkadaşlar derken belgisiz ama isimden önce kullanıldığı için buradaki bazı sözcüğü sıfat. Dolayısıyla buradaki bazıyı zamir olarak alamayız. Bu sözcükteki zamir hangisi? Bize sözcüğü, kişi zamiri. Dolayısıyla diğerlerinde belgisiz zamir varken C'de ne var? Kişi zamiri var.
Gelenlerin çoğu derken tamlama biçiminde yine belgisiz zamir arkadaşlar. Evet, herkes yine belgisiz zamir. Dolayısıyla cevabımız C'dir. Evet, 8. sorumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki dizilerin hangisinde sözcük halinde zamir kullanılmamıştır? Bulduklarımızı gönderelim. A'da arkadaşlar ben sözcükleri var. B'de A'yı gönderelim. B'de onunla var arkadaşlar. C'de bizi var. D'de kendi var, dönüşlülük zamiri. E'de arkadaşlar her uykumda, evet takılmışsanız açayım bunu. Uyku isimdir. Her uykum dediği için arkadaşlar buradaki zamir değildir. Belgisiz sıfattır. Çünkü isimden önce kullanılıp ismin anlamını etkilemiştir. Evet, 9. sorumuzla devam ediyoruz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım arkadaşlar. A ne demiş? Cins isim. Hemen ilk sözcüğümüzü alalım. Çiçek ve A'yı gönderelim. B ne demiş? Belgisiz sıfat. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Şey, zamir. Her şey dediğimiz zaman isim görevinde kullanıldığı için zamir burada. Her onun sıfatı oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla her şey belgisiz sıfat olarak alınabilir. C ne demiş? Belgisiz zamir. Bu defa ikinci kelimeye döneriz. Şey sözcüğü belgisiz zamirdir. D ne demiş arkadaşlar? İşaret zamiri. Buradaki bunu sözcüğü de işaret zamiri. Bunu da göndeririz. Ne kaldı elimizde arkadaşlar? İşaret sıfatı. Cevabımız. Evet, 10. sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir isim tamlamasının tamlananı olarak kullanılmıştır? Yani zamirimiz tamlanan olacak. Önce isim tamlamalarını bulalım isterseniz. Ankaralıların çoğu arkadaşlar. B'de ne var? Benim çocukluğum. C'de isim tamlaması var mı? Arkadaşlar onun yardımı. D'de var mı? Havanın kararması. E'de var mı? E'de tamlayanı düşmüş olan var. Tam bir isim tamlaması yok. Şimdi bunların içerisinde tamlayan, yani arkadaşlar isim tamlamasını tamlanan, düzeltiyorum. Tamlanan, yani ikinci kelime. Tamlayan, tamlanan. Ne olacakmış? Zamir olacakmış. Şekil olarak düşünün. Şunu soruyor bize. İkinci kelime zamir olacak. Ankaralıların çoğu dediğimiz zaman ikinci kelime belgisiz zamirdir. Cevabımız da A'dır arkadaşlar. Diğerlerine baktığımızda dikkat edin. Benim çocukluğum birinci kelime zamir. Onun yardımı derken birinci kelime zamir. Yani tamlayanlar zamir. Onun için B ve C olamaz. Havanın kararmasında ise zamir yok. Edirne'de ise tam bir isim tamlaması yok. Cevabımız A'dır arkadaşlar.
Evet, geldik 11. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı bir zamirle sağlanmıştır? Bununla alakalı yeteri kadar kitabımızda sorularımız var. Çoğunda da yöntemi gösterdik. Dikkatli tekrar kontrol edelim arkadaşlar. Nasıl bir felaketti bu yaşadığımız? Ne yapıyoruz? Soru sözcüğünü çıkarıyoruz ve cevap veriyoruz. Ama cümlenin kalıbını bozmuyoruz cevap verirken. Verdiğimiz cevaba göre de karar veriyoruz. Nasıl felaket derken arkadaşlar diyelim ki kötü felaket. Kötü felakette verdiğimiz kötü sözcüğü ne olur? Sıfat olur. Sıfatı soran sözcükte soru sıfatıdır arkadaşlar. Dolayısıyla biz zamir aradığımız için gider. Sen bu binanın kaçıncı katında oturuyorsun? Kaçıncı kat? Kaçıncı sözcüğünü çıkar, cevap ver. De ki ikinci kat. İkinci sözcüğü ne olur arkadaşlar? Sıfat olur. O zaman bu da soru sıfatıdır. Gider. Tatile ne zaman gideceksiniz? Ne zamanı çıkart, cevap ver. Yarın da. Yarın arkadaşlar zaman bildirdiği için zarf tümlecidir. Zarfı soran ne zaman sorusu da arkadaşlar soru zarfıdır. Bu soruların kaçını çözemedin? Birini diyelim. Arkadaşlar soruların biri olur verdiğin cevap, isim tamlaması. Dolayısıyla verdiğin cevap sayı ismidir. Verdiğin cevap isim veya zamirse isim veya zamiri soran sözcükte soru zamiridir. Neden gelmediğinde bunun için başka bir anahtar söyledim. Neden sözcüğü niçin anlamında kullanıldığı her yerde zarftır arkadaşlar. Soru zarfıdır. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Evet, geldik 12. sorumuza. Bu sorumuzla bu testimizde tamamlamış oluyoruz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Arkadaşlar işaret sıfatı arayalım. İşaret sıfatımız, dikkat edin, güler yüzlü adam arkadaşlar. Kurallı birleşik sıfat ve sıfat tamlaması. Ve buradaki buya dikkat edin. Hangi güler yüzlü? Bu güler yüzlü. Sıfat tamlamasının sıfatı konumunda olduğu için bu sözcüğü işaret sıfatıdır. Arkadaşlar A'yı gönderdik. B'de ne arıyoruz? Kişi zamiri. Arkadaşlar şuradaki ben sözcüğüne baktığımız zaman kişi zamirinde bulmuş oluruz. C'de ne arıyoruz? Soru zamiri. Arkadaşlar nerede sözcüğü soru zamiridir. Basit anlamda ne cevap veririz? Burada deriz. Verdiğimiz cevap zamir olduğuna göre zamiri soran sözcükte soru zamiridir diyoruz. D'de ne istiyor? Soru sıfatı. Arkadaşlar dikkatle bakalım. Hangi resmim derken dikkatle bakın. İsimden önce kullanılmış, ismin anlamını etkilemiş. Buna da bu resim diyelim, bu resmime. Dolayısıyla resimle birlikte kullanıldığı için verdiğimiz cevap sıfattır. İşaret sıfatıdır. İşaret sıfatını soran sözcük de arkadaşlar soru sıfatıdır. Bunu da bulduk. Ne kaldı geriye? E kaldı. Evet arkadaşlar, bu testimizde tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.